Ay olmuyor, olmuyor. Kendal'ı bir türlü göremiyorum.
Oh canıma değsin, gitti bütün sihirlerin.
Hepsi, hepsi Eda'nın yüzünden. Ah ah, sihirlerimi bir geri kazanayım. Ben ona yapacağımı bilirim.
Daha ne yapacaksın yahu? Zaten kız kendini odasına kapattı, saatlerdir çıkmıyor.
Sahi, ne yapıyor o yukarıda? Benden gizli Yavuz'la buluşmaya gitmesin. Dur gidip bir bakayım.
Bak ya tabii bak. Bana da haber vermeyi unutma.
Eda, Eda neredesin? Ah, Eda, ne oldu sana? Taci!
Bu da kim?
Ay, tanıyamadın mı? Kızın Eda.
Ne, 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 ne?
Üç yaşıma geri dönmüşüm.
Nasıl yaptın bunu Dudu? Niye?
Vallahi ben yapmadım ama kim yaptıysa helal olsun. Ben bunu daha önce niye düşünemedim? Seni baştan büyütmek, adam etmek yerine bunca zamandır niye sihirlerle uğraştım acaba?
Anne, saçmalama. Baba, bir şey yap.
Ben ne yapabilirim ki kızım? Çağır Perihan teyzeni, o yapsın. Ay, biliyor musun bu halini ben de çok özlemişim. Bana eski günlerimizi hatırlattın.
Perihan teyze! Perihan teyze!
Efendim? Eda, bu ne hal?
Bana bunu kim yaptı?
İki sihrim önüme aksın ki ben yapmadım. Sütten çıkmış ak kaşık gibiyim. Ama ne olur hiçbir şey yapma, düzeltme. Böyle kalsın. E, biliyorum biliyorum sen sen yapamazsın. Bütün sihirlerin bende.
Ne olur beni düzelt.
Olur olur düzelteyim. Sonra da gidip araştırayım. Acaba bu kimin marifeti? Olmuyor.
Bir daha yap.
Ay bırak kalsın. Yok. Yok yok olmuyor. Ben, ben, ben bile onu eski haline çeviremiyorum. Biri, biri ona öyle kuvvetli bir sihir yapmış ki. Ay, ay inanamıyorum, inanamıyorum.
Tıpkı Dudu'nun bana yaptığı gibi yani. Ama kim yapar bunu sana?
Bunu şimdi öğreniriz. Sihirli ayna. Göster bana bu kimin işi? Çilek!
Çilek mi?
Aman Allah'ım.
Olamaz. Bunu tahmin etmeliydim.
Betüş, Betüş, çabuk çileği alıp annenlere gel. Durum çok acil.
Tamam.
He?
Ay hiç canım, e, ben bir tuvalete gideyim dedim de.
Tamam hayatım.
Gel sen yat hayatım. Çilek bir dakika gelir misin?
Niye?
Seninle konuşmamız gerekiyor.
Sonra konuşsak?
Ben şimdi konuşmak istiyorum Çilek.
Tamam.
Sen dersini çalış canım. Bizim halletmemiz gereken bir mesele var. Çilek, Perihan teyze seni anneannenlere çağırıyor. Acaba diyorum bana söylemediğin bir şey yapmış olabilir misin?
Yo.
Çilek, lütfen gözlerimin içine bak ve bana doğruyu söyle.
Tamam Betüş, teslim oluyorum, yaptım.
Ne yaptın?
Yolda anlatsam olur mu?
Hadi gidiyoruz.
O çileğe gününü göstereceğim.
Vallahi gelsin, ben de onu alnından öpeceğim. Sakın ha Dudu. Cezasını çekecek.
Yazık. Bir de ona ceza mı vereceksin?
Evet Taceddin. Her peri her fani gibi yaptığı hatanın bedelini öder.
Eda?
Böyle daha güzel olmuşsun teyze.
Seni mahvedeceğim Çilek.
Ay Eda'cığım, yani Çilek adına senden çok özür dilerim.
Beni hemen eski halime çevir.
Yalnız bir şartla. Yavuz'dan ayrılmayı kabul edersen.
Ne?
Sihri öyle yaptım.
Eda düzelince seni yaşlı bir periye çevireceğimi biliyor musun? Ha.
Ne kadar yaşlı? yirmi beş yaşında olsam olur mu? O zaman Yavuz kesinlikle beni beğenir.
Çilek!
Seni gidi utanmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüya, pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.